Merhaba çocuklar, bugün sizlerle okuma çalışması 6 videosuyla beraberiz. Lütfen dikkatlice izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Kelime ve cümle çalışmalarımıza C sesiyle devam ediyoruz. Dikkatle izleyin, tamam mı? Cem, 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 Cenk, Cenk. İnci, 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 İnci. Na, ci, Na, ci, Naci, Naci. E, Cem, E, Cem, Ecem, Ecem. C, Ren, C, Ren, Ceren, Ceren. Cemil, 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 Cemil. Canan, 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 Canan. Caner, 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 Caner. Cemre, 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 Cemre. Coşkun, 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 Coşkun. Cesur, Cesur, Cesur. Celal, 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 Celal.
C Nan, C Nan, Cenan, Cenan. Sa Cit, Sa Cit, Sacit. Gon Ca, Gon Ca, Gonca, Gonca. Tez Can, Tez Can, Tezcan, Tezcan. Cengiz, Cengiz, Cengiz. Gül Can, Gül Can, Gülcan, Gülcan. Can Su, Can Su, Cansu, Cansu. Cezmi, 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 Cezmi. Ceylin, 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 Ceylin. Can Berk, Can Berk, Canberk, Canberk. Acı, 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 Acı. İnce, İnce, İnce. Cami, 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 Cami. Cuma, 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 Cuma. Baca, Baca, Baca.
Ceket, C ket, ceket, ceket. Böcek, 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 böcek. Canım, canım, canım. Cacık, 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 cacık. Bacak, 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 bacak. Balcı, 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 balcı. Cimri, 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 cimri. Coşku, coşku, coşku. Yolcu, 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 yolcu. Zenci, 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 zenci. Cümle, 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 cümle. Cadde, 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 cadde. Zincir, zincir, zincir. Boncuk, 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 boncuk. Bencil, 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 bencil.
Ceylan, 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 Ceylan. Tüccar, tüccar, tüccar. İ, kin, ci, İ, kin, ci, İkinci, ikinci. A, ça, cak, A, ça, cak, açacak, açacak. Ec, za, cı, ec, za, cı, eczacı, eczacı. Ec, za, ne, ec, za, ne, eczane. Ko, şu, cu, ko, şu, cu, koşucu, koşucu. Şa, ka, cı, şa, ka, cı, şakacı. Yi, ye, cek, yi, ye, cek, yiyecek. Dü, şün, ce, dü, şün, ce, düşünce. Bul, ma, ca, bul, ma, ca, bulmaca, bulmaca. Bil, me, ce, bil, me, ce, bilmece. Cemil birinci kaleci oldu. Cemre sıcak çay içemez.
Burcu'nun canını kim sıktı? Gülce, önce eczaneye gidelim. Canan, boncuklu ceket alacak. Ecem, acılı sucuk yiyecekmiş. Caner, izci böcekten korkmaz. İnci bulmacayı çabucak çözdü. Cemal, kızılcık şerbeti içecekmiş. Can, oyuncak böcekten korkmadı. Coşkun, yolculuk boyunca düşünceliydi. Celal, aceleyle ceketindeki lekeyi sildi. Cem, balcıya balın ücretini ödedi. Ceren, ikinci çocuktan ücretini al. Sacit, eskiciye önce tencereleri sattı. Naci, dikkat et, ocak sıcak. Canım kardeşime nice yıllar diledim. Cenan, bu satıcı çok şakacı. Cengiz, cimri olma, cömert ol. Gülcan, bir tencere süt ocakta kaldı. Ceylin, taksiciye incir tatlısı ikram etti. Cemal, dönercide Coşkun ile karşılaşmış. Gonca, Tezcan dilenciye ne söyledi? Caner, camı caddedeki camcıya taktırmış. Ece, cici kuş cik cik dedi. Sacit, cuma günleri camide dua eder. Cansu, sıcak çorba sana iyi gelecek. Ceyda, bu yolculuk çocukları çok yordu.
Naci, sence Cüneyt bilmeceyi kime soracak? Cenk, Cezmi ancak cumartesi günü gelebilecek. Canberk, zenci kiracı üçüncü kata taşınacak. Cesur, boncukları birinci ya da ikinci çekmeceye koy. Süpürge. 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 Kitaplık. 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 Pencere. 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 Postacı. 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 Pal ya ço. Pal ya ço. Palyaço. Yel pa ze. Yel pa ze. Yelpaze. Yelpaze. Pen gu en. Pen gu en. Penguen. Penguen. Por ta kal. Por ta kal. Portakal. Portakal. Pantolon. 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 Patlıcan. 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 Pa zar Si. Pa zar te si. Pazartesi. Annem çilekli pasta yaptı. Pınar patates püresi yapmadı. Sarp oyuncak panda istedi. Palyaço topaçla gösteri yaptı. Kasap postacıdan mektup aldı. Serap gemiyi kaptan kullanır. Kitapçı kitaplıktaki kitapları paketledi. Serap papatyaların yapraklarını koparma. Recep patlak topu çöpe attı. Polat bitmiş pilleri çöpe atma. Annemle birlikte portakallı pasta yaptık. Pembe iplikle çorap ile şapka ördüm. Pelin pantolonla pamuklu çorap almış. Kirpi ile köpek kaplandan çok korktu. Pınar pırasa ile patates aldı. Zeynep parasıyla 2 patik aldı. Poyraz kirpi ya da penguen resmi çiz. Necip pazardan perde ile paspas al. Sepete 2 paket pembe peçete koy. İpek şurup içtikten sonra pestil yedi. İpek piknikte ip atlayıp papatya topladı. Pazartesi günü palto ya da pardösü alacak. Pazar günü kebapla peynirli pide yedik.
Toprak pizzanın yanında karpuz yemek istedi. Petek top ile pat pat oyun oynadı. E, riş, te. E, riş, te. Erişte. Erişte. Şö, mi, ne. Şö, mi, ne. Şömine. Şömine. Ne, şe, li. Ne, şe, li. Neşeli. Neşeli. İnşaat. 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 T, B, şir. T, B, şir. Tebeşir. Tebeşir. Ar, ka, daş. Ar, ka, daş. Arkadaş. Bu, la, şık. Bu, la, şık. Bulaşık. Bulaşık. Ça, ma, şır. Ça, ma, şır. Çamaşır. Çamaşır. Me, nek, şe. Me, nek, şe. Menekşe. Menekşe. Şı, rın, ga. Şı, rın, ga. Şırınga. Şırınga. Göz, ya, şı. Göz, ya, şı. Gözyaşı. Gözyaşı. Şem, si, Şemsiye, şemsiye. Şermin erişteyle turşu yemiş. Baykuşla eşek arkadaş olmuş. Yaşar şöminenin ateşi sönmüş. Güneş gezegenimize ışık saçar. Ayşe'nin kardeşi başkan seçilmiş. Başak çeşmede bulaşıkları yıkamış. Şener ile Yeşim aşı olmamış. Şebnem'in şiiri çok alkış almış. Şaban aşure çok şekerli olmuş. Şimal okuldaki şölende şiir okudu. Kardeşime yeşil bir şemsiye alalım. Şengül şişman kuş damdan düşmüş. Neşe Ayşe'ye gümüş yüzük almış. Şamil çok şeker yersen şişmanlarsın. Şekidi tombayı görür görmez kaçmış. Şadiye yengem şalgam turşusu almış. Neşeli bebek beşikte çıngırakla oynuyor. Şule'nin arkadaşı Şakir inşaattan düşmüş. Şeyma, üşüdüysen şöminenin yanına otur. Şenay çarşıdan kaşık ile kaşkol almış. Barış yeşil kumaştan 5 karış kesmiş. Şükrü ateşe maşayla meşe odunu attı. Başak çayına bir kaşık şeker atmış. Şükran, şu balonları akşama kadar şişirmeliyiz.
Gülşen köşedeki sütçüden 5 şişe süt almış.
Evet çocuklar, okuma çalışması 6 videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.